Allah'ım sen onlara hiç ihtiyacın olmadığı halde insanları yarattın. Sonra onların bir kısmı salih ameller işleyip cennetlik oldular. Diğer bir kısmı da ısrarla işleyip durdukları günahlar yüzünden cehennemi boyladılar. Rabbim ne olur bu aciz kulunu cehennem azabından muhafaza buyur ve cennete layık kullarından eyle. Allah'ım İnsanoğlunu varlık sahasına çıkaran sen, daha yaratmadan evvel kimin hayatını iyi işlerde kullanıp sahit olacağını, kimin de kötü yollarda düşüp bir şaki haline geleceğini bilen de yalnız sensin. Rabbim, bahtına düştüm. Bu affına pek muhtaç kulunu bilerek ya da bilmeyerek işlediği günahlardan dolayı şakilerden eyleme. Allah'ım, Herkesin dünyadayken ne tür fiiller yapacağını daha onları yaratmadan evvel sen ezeli ilminle biliyor ve görüyordun. Onların da senin ilmin dışına çıkmaları katiyen söz konusu değildir. Rabbim, inayetini esirgeme ve bu bendeni hep sana kullukta istihdam eyle. Allah'ım, sen bir şeyi dilemeden hiç kimse o şeyi dileyemez. Ne olur et i ilahiyeni, irademi beni hep sana yakınlaştıracak ameller için kullanmam istikametinde gerçekleştir. Ey kudreti nihayetsiz Allah'ım! Bütün varlığın harekatını tanzim eden sadece sensin. Sen dilemeden hiçbir nesne hiçbir şekilde hareket edemez. Senden benim bütün hareketlerimi rızan istikametinde ve takva dairesinde tutmanı diliyorum. Allah'ım, hayrı yaratan da sen, şerri yaratan da sensin. Senin kullarından bir kısmı hayır yolunu, bir kısmı da şer yolunu tutmuşlardır. Rabbim, sen beni hep hayır yolunda yürüyenlerden eyle. Allah'ım, cenneti de cehennemi de yaratan sensin. Kullarından bir kısmını cennete ehil hale getirdin, diğer kısmı da kendi cürümleri yüzünden cehenneme müstahak oldular. Rabbim sen buna naçar kulunu cennetin sakinlerinden biri eyle. Allah'ım sen dilersen müstahak olanları delalet vadilerinde dolaştırır ve sinelerine darlık üstüne darlık atarsın. Ne olur Rabbim benim sadrımı imana aç ve imanın güzelliklerini kalbime duyur ve o güzelliklerle ruhumu doyur. Allah'ım olup biten bütün işleri evirip çeviren yalnız sensin. Neticede her şeyin dönüşü de sadece sanadır. Allah'ım, ölümden sonraki hayatımı güzel bir hayat eyle ve beni sana yakın olan mukarreb kullarının arasına kat. Yüceler yücesi Allah'ım, dileyenler başka başka kapılara iltica edip oralarda kendilerine bir sığınak arayıp dursunlar. Benim biricik dayanağım sen güven kaynağında sensin. Çünkü azamet tahtının yegane sultanı sen, gerçek güç ve kuvvetin tek sahibi de yine sensin.